Ben tiyatrodan ayrı kalırsam ölürüm, al beni geri tiyatroya. O böyle rol isteyecek bir oyuncu değildi. Ona burada her zaman çok ihtiyaç vardı. Özellikle bu 65 yaş emekliliği bizi hakikaten çok zarara uğrattı.
Yakınlaştırsam.
O bizim usta çırak ilişkisiyle örüntülenmiş sistemimiz bozuldu. O yüzden dışarıdan alımlar yaparak bunu giderdik. Bora Seçkin'le çok güzel bir proje getirdiler. En son Çehov'un hiç çok fazla oynanmayan Kurunun Şarkısı oyununu oynadı. Çok da güzel oynadı. Bilemedim onun son oyunu olduğunu. Ben sansürsüz konuştuğum çok özel bir dostumu kaybettim aynı zamanda. Çok üzgünüm. Kendi kendime söz verdim ağlamayacağım diye. Naşit'im çok erken bir veda oldu. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Çok yalnızlık hissetti hayatı boyunca. Bir gün oyundan eve dönerken ah be Ayşem dedi. Ne kadar yalnızım. Sen hiç duvarlarla konuştun mu dedi. O zaman anlayamamıştım ne demek istediğini. Zaman içerisinde çok iyi anladım. Çok yalnızlık hissettim. Ben burada huzurunuzda bir kişiye teşekkür etmek istiyorum. Sevgili Elif Özcan'a teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten Elif'ciğim çok teşekkür ediyoruz. Son dakikalarında hep elini tuttun. Arkadaşımıza çok iyi baktın. Çok teşekkür ediyorum. Naşit'im buluşmak üzere diyorum. Kalbimizi her zaman sevgi ve saygıyla anacağız.